Sercan.
Subject to change. Abi S ekran hala.
Hop. Plato alamadım.
Heh.
Hah geldi.
Bende Night Vision var aga.
Selam. Ben ilk defa görüyorum lan bu haritayı.
Buranın dışarısı dış- dışarısı çok kasıyor bu haritanın. Hatta genel
Evet,
Yok lan.
bütün haritaların dışarısı çok kasıyor.
evet.
Ben de şu an ben Nova çektim ya direkt de. Ben de güzel.
Bende de Low'da yine de kasıyor azıcık.
Oğlum
Ben de ben altmış F P S. Abi kim blokla amına koyacağım yürü ya.
Ha burası değil lan. Orası değil, orası değil. <laughs> Yanlış şey.
Ha amına koyayım.
Nereden giriyoruz?
ha, oraya gidilmiyormuş oraya amına koyayım.
Tilt oldum amına koyayım. Yukarıdan gidiyormuşuz. Ben buldum. Ata, bir tane yakaladım. Bir tane pezevenk yakaladım.
Ben bir tane indirdim.
İndirdim ne demek indirdin oğlum? Nasıl? Aa, aa öldüm ben.
Adam öldü amına koyayım. Senin ben infaz ettim orospu
Kanka benim adam öldü ama.
Aa!
Hanginiz öldü?
çocuğunu kanka. İnfaz ettim, infaz ettim. Sen de gel buraya orospu çocuğu.
Aa müzik girdi. Hop. Dur dur. O sizden biri miydi?
Adam Cyber Psycho oldu.
Abi müziği duyuyor da dayanamıyorum.
Ölüyorum! Ölüyorum! Ananı sikeyim ben neyim? Hepsini dojluyorum. Hepsini dojladım. Hepsini dojladım.
Oğlum Arda hepsini neden öldürmüyorsun?
Abi kaldım.
Amına koyayım yaptığı harekete bak ya.
Kaldım orada.
Arda beni klip
Arda. Amına koyayım ne fark ettiğini orada.
Işıkları kim yakıp söküyor?
Evet.
Söküyor bu arada.
Takıp sökemez bu arada. Şuradan git. Aynı yere çıkıyoruz ki.
Dur bir şey buldum.
Ah. Ah. Kapalı bura.
Soldan gideceğiz. Alo.
Ah. Sese gelin. Ölü kadın oldu.
Body o. Aa yukarıda. Yukarıda duvarda duvarda duvarda.
Arda Fire Exit burada gel.
Duvarda.
Gel gel Fire Exit burada. Takip edin.
Nerede?
Oh.
Gel.
Bitince gelirseniz Harda size şey dosyası atar.
Köpek var. Köpek var.
Sessiz ol, sessiz ol.
Mod dosyası.
Onlar da var.
O bizde var.
Gene mi mod dosyası değişti amına koyayım?
Yeni mod eklediler gibi bir tane.
Siktim öldü.
Ya ya abi kim o kim o konuşan? Taha'ydı değil mi konuşan?
Ha geldim. Gemideyim tamam, kaldırın amına koduklarım. Orospu çocuğu siktir git. Amına koyayım bu ne bu ne? Alın şunu şuradan da gemiye gireyim orospular. Aç gemi aç. Amına kodumun salakları.
Gidelim mi artık?
Abi bir şey diyeceğim. Taha senin yüzünden öldük abi.
Nasıl lan?
Kanka
Ee, reaktörü buldum bu arada. E, tamam. Reaktör odası bakın burada arkadaşlar.
Tamam çekmeliyiz o zaman.
Okey en son. <laughs> En son.
En son kankalar. <laughs>
Bakalım reaktör.
İyi.
Ya yine mi buldun onu?
Karşıya atladım ben. Karşıdayım bu arada.
Bir şey gelmeye değer mi?
Atlayalım.
Bakıyorum hemen. Tamam bir şey yok, bir şey yok burada.
Atladım bile.
Burada fire exit olması lazım.
Yok.
Her zaman olmuyor ya.
Karşıda yukarıda.
Birden fazla fire exit oluyor bu arada.
Evet evet. Geçen seed'de üç tane fire exit var.
Geçen seed'de üç fa- John düştü.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ama kapı çaldı.
Amına koyayım. Oğlum nereye tez yapıyoruz? Çok korktum.
Mertcan.
Nerede bunlar? Biz adam döveceğiz.
Ne kamplıyor? Ne kamplıyor? Nerede? Ne kamplıyor? Kapıda bir şey kamplıyor. Nerede?
Götünü sikelim onun nerede?
Nerede nerede? Göster, göster, nerede?
Nerede nerede?
Aşağıda gel.
Ses deneme bir iki.
Götür bizi.
Berkun burada mı?
Bak karşıda akıyor.
Senin önüne sikeyim, gel gel gel.
Abi Yaren ben ölünce örümcek arkamda diyor ya.
Geldim, Peşindeyim.
Nerede? Peşindeyim orospu.
Ne var burada?
Neredesin lan amına koydum.
Çiçek Abbas var, Çiçek Abbas. Nerede
Çiçek Abbas.
Öldürebiliyor
Mayın var.
Elias.
Hiç kimseyi görmedim harbi. Ha, bir Mertcan var.
Abi basın plakasına basana. Hayır hayır dikkat et dikkat et dikkat et.
Ha, mayın var.
Dikkat edin, Dikkat edin, mayın var.
Okey. Boş. Boş mu?
Zıplayarak da geçiyormuş. Abi o taraf tamamen boş. Bu mayının üstüne basacaksınız artık.
Yandan geçiliyor mu?
Değil mi kendime?
Kanka galiba geçiliyor da ben zıplayarak geçtim.
Geçiliyor. Okey. Dur Joseph dur. Geçeyim ondan sonra.
Tamam sen geç, ben ondan sonra...
Daha yana sola geçebiliyorsun. Soldan bara çıkıyorsun. Bardan zıplıyorsun. <laughs>
O ses ne?
Ananı sikeyim, kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım.
Öbür tarafa git.
Ananı çiçek ablası. Ne yapacağız? Sıçtık ki biz.
Bakmayın şu an.
Tamam.
Burası bu.
Tamam gitti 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 kaçtı.
Geriye dönelim, gerideki yoldan.